Bir yanında kalesi, bir yanında Efes'i.
Hukuk, Adalet mücadelesine adamış. 85 milyonun Cumhurbaşkanı,
Biter mi sandın canım
Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı
Biter mi sandın canım Ankara'mın Ne paşası ne olsa da bahtın karalı,
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, sevgili eşi Selvi Kılıçdaroğlu'yla beraber selamlıyor sizleri.
Bir tek sensin Ankaralı.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Ne paşası ne paralı, olsa da bahtın karalı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sevgili eşi Selvi Kılıçdaroğlu'yla beraber selamlıyor sizleri.
Kralı, bir tek sensin
Ne gelirse
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Sazına Kılıçdaroğlu. Ne ezilen ne ezen, eşit hakça bir düzen. Yürüyoruz iktidara Kılıçdaroğlu. İktidarın yolu Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet. Gençler sana emanet Kılıçdaroğlu.
Hazır mıyız? Yoruldunuz mu? Hazır mısınız? Değişime hazır mısınız? Birlikte değişime hazır mısınız? Bu ülkeye demokrasiyi getirmeye hazır mısınız? Bu ülkeye barışı getirmeye hazır mısınız? Bu ülkede huzur içinde birlikte yaşamayı getirmeye hazır mısınız? Söz veriyorum, ben de hazırım. Birlikte. Birlikte yapacağız.